Hepinize merhabalar değerli arkadaşlar. Hepiniz DH Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Yine arkadaşlar el yazmalı serilere başladık. El yazmalı TYT Kimya. El yazmalı TYT Kimya. Hangi konu işleyeceğiz? Mol. Mol kavramı, yani daha doğrusu mol işleyeceğiz arkadaşlar. Mol kavramını işleyeceğiz. Mol arkadaşlar öğreneceğiz. Şimdi mol nedir arkadaşlar? 1 mol nedir? 1 mol 6,02 çarpı 10 üzeri 23'dür, değil mi? 1 mol neymiş? 6,02 çarpı 10 üzeri 23 taneymiş. Nasıl bir düzinenin işte 12 tane olduğu gibi, nasıl bir destenin 10 tane olduğu gibi 1 molde 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane olduğunu söylüyor. Mesela 1 mol kalem nedir derse 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane diyebiliriz. İşte 1 mol budur. Şimdi ne yapacağız? Şimdi 1 mol bu. Çevirmelere geçelim. Mesela bize taneden mole geçmeyi öğrenelim. Taneden mole nasıl geçilir? İşte başka ne diyebiliriz? AKB'ye nasıl geçebiliriz mesela falan filan. Neyse, taneden mole nasıl geçebiliriz? Mesela bize diyecek ki 3,01 çarpı 10 üzeri 23 tane neon gazı kaç moldür? Bize böyle derse işte bu ne demektir? Bakın şöyle yapacağız bunu. N eşittir. Bakın N eşittir tanecik sayısı bölü, bakın bu formüldür. Tanecik sayısı bölü mol. Yani Na. Molü biz arkadaşlar Na diye de gösterebiliriz bakın. Avogadro'yu biz Na diye gösterebiliriz. O zaman ne yapacağız? Tanecik sayısı yerine ne yazacağız? 3,01 çarpı 10 üzeri 23 yazacağız. Tamam mı? Tam tersini yapacaktık. Mı? Hayır hayır, doğru. Yarım mol ya. Tamam.
Bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23 diyeceğiz. Şimdi burada 10 üzeri 23'ler gitti. 3,01'e böldüm 1, 3,01'e böldüm 2. Burası ne oldu? 1 bölü 2 mol. 1 bölü 2 mol de zaten 0,5 moldür. Demek ki taneden mole geçmek için ne yapıyoruz? Tanecik sayısı bölü Na, yani Avogadro sayısı, yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23'e bölüyoruz. Bu kadar burası. Şimdi başka ne diyebiliriz? Şimdi bir de ne var? N eşittir M bölü MA bağıntımız var. Bu nedir? Bu kütlenin şeye bölümü, molekül kütlesine bölümü. Şu kütledir. Gram cinsinden işte. Bu da molekül kütlesidir. Böyle işte bu da. Şimdi mole nasıl çevireceğiz? Diyecek ki mesela bize ne diyelim? 5 mol işte 5 mol kaç gram? Şöyle mol olarak vermeyelim de direkt olarak bize molü sorsun. Şöyle diyelim. Şurayı siliyorum. Şöyle siliyoruz. Şimdi buraya ne diyelim? Diyelim ki 500 gram 500 gram kalsiyum diyelim mesela, ne diyelim artık bilmiyorum da 500 gram kalsiyum diyelim mesela, bilmiyorum, salladık. 500 gram kalsiyum, kalsiyum demeyelim de 5 gram bileşik yazalım. Neyse değiştirdik, H2O diyelim. 500 gram H2O, 500 gram H2O kaç moldür? Aa, işte kaldık hocam. Bir kere 500 gram H2O kaç moldür diyor bize. Formülden gideceğiz. N eşittir M bölü MA. M ne? 500. MA'yı nasıl bulacağız? MA'yı da şu şekilde buluruz. Şimdi bu altta bize parantez içinde hidrojenin 1 olduğunu, oksijenin ise 16 olduğunu verecek. Yapmamız gereken şey katsayıyla çarpacağız. Bakın burada 2 var. Burada gizli bir 1 var. Görmediğimiz 1 var. Şimdi 2 kere 1 2. 2 kere 1 2 artı topluyoruz. 16 ile de 1'i çarpıyorum. 16 kere 1 16. Eşittir 500 bölü 18. Ben bunu sadeleştirsem 2'ye böl 250, 2'ye böl 9, 250'yi 2'ye böldüm 125. Ama bölemiyormuşum artık. Böyle kaldı. Cevap neymiş? 250 bölü 9'dur dedim. Yani 250 bölü 9 moldür. Yani değişik bir sayı çıktı zaten. Kafadan salladık. Bu yani n eşittir m bölü ma, işte n eşittir tanecik sayısı bölü na. Şu yani. Bir de ne var? İşte bir sürü formül var dediğim gibi. N eşittir V bölü 22,4. Bu nedir? İdeal koşullarda. Zaten oda koşullarında size soracağını zannetmiyoruz. İdeal koşullarda soruyorlar hep. İdeal koşullarda ne olur işte. Şimdi bu da formül işte. Hacimden gideceğiz bu sefer. İşte diyelim ki bu sefer ne diyelim? 500 litre, 500 demeyelim de şöyle bir silelim şurayı. İdeal koşullarda 44,8 litre hacim kaplayan ne sıvısı olsun? X sıvısı kaç moldür? Yani herhangi bir sıvı yazmadım da X sıvısı dedim. Yani bilmiyoruz. X sıvısı o önemli değil. Bize zaten mol soruyor. 44 bir ideal koşullarda 44,8 litre hacim kaplayan X sıvısı bize kaç moldür diye soruyor. Burada yapmamız gereken şey yine formül üzerinden gideceğiz. Çözümde yani formülü bilen düdüğü çalar gibi bir şey. N eşittir. Hacimimiz ne bizim? 44,8 bölü 22,4. Kaç katı bunun bu? 2 katı. Yani cevabımız neymiş? 2 molmuş. Gördüğünüz gibi bizim X sıvımız 2 molmuş. Bize bunu şöyle de sorabilirdi. 44,8 litre hacim kaplayan X sıvısı kaç moldür demezdi de ne diyebilirdi? Kaç Na tanedir derdi. Bak ne derdi? 44,8 litre hacim kaplayan X sıvısı kaç Na tanedir? Yani kaç Avogadro sayısı kadar diyebilirdi. Taneyi sorabilir. Taneyi sorarsa ne yapacaktık? 2 molü nasıl taneye çeviriyorduk? Hadi söyleyin bana. 2 molü nasıl taneye çeviririz? Neydi formül? N eşittir Tanecik sayısı bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23 değil miydi? Ama bize şimdi artık bu sefer neyi soruyor? Tanecik sayısını bulmak istiyoruz. İçler dışlardan yeni bir formül elde etmemiz lazım. O zaman N çarpı Na diyorum, uzatmıyorum. Na ne demekti? 6,02 çarpı 10 üzeri 23 eşittir tanecik sayısına. Kayıyor ya arkadaşlar. Şöyle yapalım. Heh. Şimdi burada bizim n'imiz neymiş? 2'ymiş. O zaman ben buraya 2 yazarsam ne olur? 2 çarpı Na neydi? 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Kayıyor arkadaşlar. Eşittir tanecik sayısı. Nasıl ayarlayacağız bilmiyorum. Kayıyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bir dakika. Şu kitabı alalım. Kaydırıyor. Sinir etti. Bu da kaydıracak galiba ama neyse. En azından iyi. Şimdi neymiş? 2 çarpı 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tanecik sayısına eşit. Yani taneyi bulacağız. O zaman çarparsam 12,04 çarpı 10 üzeri 23 eşittir tanecik sayısına. Yani 12,04 çarpı 10 üzeri 23 tane ne içerir? Avogadro sayısı içerir işte. İşte yani bu kadar mol tane içerirmiş. Şimdi ideal koşullardaya baktık. N eşittir M bölü MA'ya baktık. N eşittir tanecik sayısı bölü NA'ya baktık. 1 mol 6,02 çarpı 10 üzeri 23'tür dedik. İşte başka ne var? Başka bir tane daha bir şey kaldı son olarak. Atomik kütle birimi kaldı. Atomik kütle birimi. Şimdi atomik kütle biriminde yapacağımız şey ne? Şimdi atomik kütle birimi nedir? Atomik kütle birimi bir tanecik mesela çok küçük ya, 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane tanecik o kadar küçük ki, değil mi? İşte o kadar küçük parçalardan oluşuyor, oluşuyor, bir sürü şey oluşuyor. 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane şey oluşuyor. Ben bunun işte kütlesini nasıl bulurum? Atomik kütle birimiyle. Yani ben atomik kütle birimini, bir tane atomik kütle birimi yani 1 AKB nedir? 1 bölü NA'ya eşittir. Yani bu ne demektir? 1 bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23'e eşittir diyebiliriz. Yani bu da yeni bir formül. Bakın. Yeni bir formül. Bir atomik kütle birimi neye eşitmiş? 1 bölü NA'ya, yani 1 bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23'e ben bu formülü türetirsem ne olur? Atomik kütle birimi eşittir.
1'dir. Bakın atomik kütle birimi çarpı Na eşittir 1. Bu da yeni bir formül elde etmiş oldum. Bu da Na yerine de 6,02 çarpı 10 üzeri 23 yazabilirim. Bu da nedir? Yeni bir formül. İşte atomik kütle birimiyle ben 6,02 çarpı 10 üzeri 23 yani Avogadro sayısını çarparsam cevabım 1 çıkıyor. Veyahut bir tane atomik kütle birimi yani 1 AKB 1 bölü NA'ya eşit diyebiliriz direkt olarak. Şimdi burada işte izotop atom kavramı var. İzotop atomları zaten atom ve periyodik sistemde işlemişsinizdir veya benim kanalımda var mı bilmiyorum ama benim kanalımda yok galiba. Atom ve periyodik sistemi işlediyseniz zaten izotop kavramını bileceksiniz ki biz tekrar edelim, izotop kavramı da var burada. Şimdi izotop kavramı nedir? İzotop kavramı, şimdi mesela X sıvımız var. X sıvısı diyorum. X var. Bir tane daha X'imiz var. Bizim proton sayılarımız aynı. Nötron sayılarımız farklıysa ve aynı zamanda kütle numaralarımız da farklıysa ne oluyor? İşte ne oluyor arkadaşlar? Biz izotop atomlar oluyoruz ve bizim kimyasal özelliklerimiz aynı iken fiziksel özelliklerimiz farklı. Neden farklı? Çünkü kütle numaralarımız farklı olduğu için fiziksel özelliklerimiz farklı. Nötron sayımız ve kütle numaralarımız aynı olsaydı zaten fiziksel özelliklerimiz aynı olacaktı. Ama bu izotop kavramına girmiş olmayacaktı ve biz izotop atom olmuş olmayacaktık. Yani burada bakın X ne A, X ne A. Bakın ikisinin de proton sayıları eşit. Nötron sayıları farklı. Bu yüzden bizim kimyasal özelliklerimiz aynı iken fiziksel özelliklerimiz farklıdır. İşte proton sayıları aynı, nötron ve kütle numaraları farklı olan şeyleri biz ne deriz? İzotop atomlar deriz. İşte burada da bu kavram vardı. Başka bir kavram yok. Evet. Bugün sizlerle birlikte el yazmalı TYT Kimya'nın mol kavramı konusunu işledik. Emek var. Şimdi ben şurada formülleri bir kere sizlere işaretleyeceğim. Bakın. Gitmeden şunları işaretliyorum. Lütfen yazın. Bakın emin olun. Küçümsemeyin. Bu notları küçümsemeyin. Gerçekten tüm konuyu barındıran şeyler bakın bu. Yani özet şeklinde gibi gelebilir ama aslında tüm konunun detayını veren şeyler. Ve şunu da işaretliyorum bakın, taneden mole nasıl geçirilir? Nasıl geçirilir? Şunun sayesinde.
İşte şurada da ideal koşullardaki formülümüz şu. Hacim sorularında. Atomik kütle birimi zaten şu iki formül var. Bakın topu topu molde kaç formül var? Şu türettiklerimizi sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 tane formülümüz var. Bunlar da zaten bilindik şeyler. Sadece soru üzerinde hangi formülü uygulayacağınızı bilmeniz gerekiyor. Tamam mı? Herhangi bir sıkıntı yok. Bir de ekstra tabii soru çözüm gerektiren bir konudur kendileri. Lütfen soru çözmeden durmayınız. Lütfen molden soru çözünüz. Evet. Molde böylece bitirmiş olduk. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Bakın şu işaretlediğim formüllerdir. Lütfen bunları şöyle bir not alın. Komple not alabilirsiniz veya şöyle bakın. Bunu komple not alabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı teşkil etmez. Bu ne? Bu da bir önceki videomuzda ne anlatmıştık? Kütlenin korunumu kanunu anlatmıştık işte. Bu da o. Bunu da not alabilirsiniz. Not almadıysanız bakın şöyle tutuyorum. Evet. Tabi bunu not almakla yetmez. Bir de benden dinlemeniz gerekmekte. Bu videoyu tamamıyla dinleyin diyebilirim. Sadece buradakileri okumakla olursa olmaz zaten. Beni de bir dinleyeceksin ki mantığı kavra. Evet. Daha fazla zaman kaybettirmeyelim sizlere artık. Sizler daha soru çözeceksiniz. O zaman görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımızı paylaşın lütfen. Hoşça kalın.